İstanbul Sultangazi'de kaybolan bir çocuk.
Arkadaşlar merhaba, yeni videoyla karşınızdayız. Bugün intikam soğuk yenen bir yemektir diyorlar herkes de. Fakat ben acıkınca soğuğa dayanamıyorum kardeş.
Sen bayağı acıkmışsın kardeş.
Bana sıcak bir şey lazım. Arkadaşlar bugün Tugay'ın bana yaptığı şakanın çok büyük bir intikamını alıyoruz. Ee, videoyu...
Üzdüler lan. Ponçi'yi üzdüler lan.
Ben çok üzüldüm, yemin ederim.
Ağladın lan.
Yemin ederim.
Tamam tamam. Yapma Deniz, dur oğlum, belediyenin bunlar, belediyenin.
He, Arkadaşlar bugün hiç şakayı anlatmaya gerek yok. İzleyip göreceksiniz. Ayaz kayboldu. Vallahi biz de çok üzgünüz bu durumdan dolayı.
Ama Tugay başka bir sebepten de çok üzülecek.
Başka bir sebepten de çok üzülecek çünkü Türkiye'de Tugay aramayan insan kalmayacak.
<laughs> Evet, ben başvuru, ben başvuru yaptım, dönmediler.
Programına da katılabiliriz belki bu videodan sonra. Ben başvuruyorum.
Dönerlerse çok seviniriz yani.
Evet.
Bulmamız lazım.
Çamaşır makinesi yıkıyor.
Makineyi yıkay.
Şimdi bizim bastırmamız gereken yüzlerce ilan var. O ilanları bastıralım. Onları da size göstereceğiz. Videoyu sadece izleyerek anlayın. Bizim bir şey yapmamıza gerek yok. Like atmayı, kanala abone unutmayın. Videonun olayını videonun içinde anlayın. Artık anlatmayak. Bıktık. Like atın, abone olun. Instagram'larımızı takip edin.
Bu arada Tugay'ın telefon numarasını öğrenmek isteyenler videoyu detaylıca izlesin.
Aynen. Tugay...
Ufak bir yere, ufak bir yere bırakacağız sansürsüz.
Evet, sansürsüz. Arayın. Ee, sıcak dakikalar için Tugay Bey ile birer kahve için. Biz o zaman ilanlara basmaya gidiyoruz. Teşekkürler yüz on iki.
Hadi gel kardeş basalım ya.
Alın, alın şunu bir yere yapıştırın.
Abi Vander nasıl yapıştıracağız?
<laughs> Tugay abi. Tugay abi.
Lan oğlum kayıp ilanı.
Kayıp mı abi?
Oğlum çocuk. Tugay değil, çocuk kayıp oğlum.
Ver abi asalım ver. Ver asalım.
Mı abi?
Ver asalım.
Ya asalım abi, ver ver.
Ver vallahi asalım. Asıp gezeyim mi?
Ha?
<laughs>
Görsene, gel gel.
Bantlasana abi benim çantamı.
Oldu oldu. <laughs>
Abi bana yap.
Bekle abi.
Bana yapıştır.
Ne gülüyorsun lan burada çocuk kayıp? He?
Burada çocuk kayıp.
Burada acımız var. Allah Allah.
Aga be. Hangisi kayboldu? Ver ver dur ver.
Tamam kardeş.
Hangi?
Çocuk kayboldu. Kocaman adam ne yapma kaybolsun?
Allah Allah, Tugay gibi kayboldu ya.
Oğlum bu Tugay niye kaybetti?
Lan duvarlara yapıştıracağız ha. Kayıp. Bu şakası mı var bunun manyak?
Takipten biraz.
Hadi gözü takipten mi işte? Yazık günah, nasıl kaybolmuş? Lan Allah sahibine. Ah ah. Ah ah. Ah.
Nereden buldun kardeşim telefonu?
Ya kapat.
Oğlum kardeş vallahi yazık günah çocuğa.
Sevap lan sevap sevap.
Bu ne abi?
Oğlum çocuk kaybolmuş. Onu düşünme bak.
Abi sen Adana'da oturmuyor musun?
Yok kardeş ben İstanbul'dayım.
Tugay abinin çocuğu değil mi ya?
İşte kayıp koyayım arıyor ki şey.
Abi yalan söylüyorsun ya.
Oğlum ne yalan ya?
Allah aşkına burada ne arasın demek? Şimdi abi Esnaf'ta kaybolsa vermezler.
Tamam oğlum duvara yapıştırıyor işte millet şey olsun diye ödüllü ha.
Abi Adana'da oturmuyor mu?
Yok.
Osmaniye'de.
Yok.
Nerede oturuyor?
Diyarbakır ama İstanbul. Allah Allah.
Aynen abi aynen. Aynen. Abi sen buralara gelir miydin ya?
Kardeş ilan yapıştırıyor işte ne yapar çocuk kaybolmuş. Bir kayboldu ha şaka sanıyorsunuz ha.
Biz biz esrar biz esrarolojuyuz.
Esrar hoca mu?
Aynen.
Bu saatten sonra benden muhatap olma gidin. Yazık vallahi yazık.
Üzüldüm üzüldüm.
Merhaba. Aha bak şu ortaya yapıştırsak nasıl olur Serkan? Arkadaşlar elimizden geldiğince her yere yapıştıracağız. Acımız çok büyük.
Ya. Serkan! Alo. Ya oğlum ne kaybolması oğlum? Telefon numarasını kim verdi size?
Aleykümselam.
Ayaz mı?
He.
Değil mi kanka? Bir şey görürsen Tugay abinin numarası bu, ara tamam mı?
Çocuklar harbi üzüldü arkadaşlar.
Ee,
Abi biz sizin hayranınız dedi. Çocuk kayık abim acımız büyük dedim. Birden çocuğun böyle burkuldu.
modu düştü değil mi? Böyle gözü böyle bir şey oldu yani.
Modu düştü. Bu da sizde kalsın. Kayıp Ayaz kayboldu, haberin var mı? Vallahi Ayaz kayboldu, onu arıyor bizde. Çayın yanı.
En güzel yer.
En güzeli yer.
Böyle Fatih Usta da görünsün.
Fatih Usta'nın yanında mı? Tamam Fatih Usta.
Sen de fenomenin Fatih.
Arkadaşlar.
Biz bir karar aldık. Sabahtan beri gitmediğimiz yer, gezmediğimiz yer kalmadı. Dedik ki niye boş geziyoruz? Arabayı da kaplayak. Görürler oğlum. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. E hareketlere bak. Şuna bakar mısın? Bak bak. Hayvan bunlar hayvan. Arabanın üstüne kim bastı lan?
Allah belanızı versin.
Kaç numara lan bu?
Evet.
otuz altı yazıyor lan.
Ne? Arkadaşlar çoluğumuz çocuğumuz kayboldu. Like istemeyi unuttuk. Like atar mısınız arkadaşlar?
Bir şey olmaz oğlum.
Ah! Ah! Kolay gelsin. Arkadaşımın çocuğu kayboldu, onu arıyoruz, gördün mü?
Yok, görmedim yani.
Görürsen lütfen bu numarayı ara, tamam mı?
Evet, bu numarayı her yere yay bak. Bak orada. Kolay gelsin, Allah razı olsun, iyi günler. Arkadaşlar eve geldik, o kadar uzun süre geçti ki kameranın artık şarjı bitti, telefona geçtik. Evin önüne geldik, yağmur başladı falan, şimdi Tugay'a <laughs> çağıracağız buraya. Olaydan haberi yok, muhtemelen telefonlar çalmaya başlamıştır. Hatta görüntüleri aşağıda kayıt açık, belki gelmiştir ekrana. Aşağıdaki evdekilerden rica ettik, ufacık bir kamera koydular oraya. Şimdi hazırsan Tugay'ı çağıralım ama çağırmadan önce nasıl çağıralım biliyor musun?
Nasıl çağıralım?
Herkes bunu şimdi arıyor yazıyor ya.
He.
WhatsApp'tan şöyle fotoğraf atalım. <laughs> Kapıya gel yazayım gel.
Gel kardeş. Çekiyorum.
Çek.
Ulan var ya. Keşke çok yapıştırmasaydık ya, gel. Tugay çocuk kayıp.
Kapıdayız, acil gel.
Kapıdayız. Acil gel.
Efendim? Ya abiniz telefon numaramı kardeşim, güzel kardeşim, canım benim, bebeğim. Telefon numaramı kimden aldın? Ya ne kaybolması oğlum? Ne kayboldu? Nereye astılar? Çocukları size. Nerede lan onlar? Nerede Serkan? Sen bunu Serkan nerede? Çocukları! Koyacağım. Bak camı kırarım. Tamam değil mi? Aç kırarım. Vallahi kırarım bak. Allah çarpsın kırarım. Aç. Nasıl adamsınız siz ya? Aç, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim, aç. Oğlum bak camı kırdıracaksınız. Aç. Dondum. Aç aç.
Oğlum çocuk kayıpmış. Müge abla dedi. Çocuğu bulalım dedi.
İkinizi de bak. Tamam mı?
Aa ne diyor?
Abartacak ne var?
İkinizi de İstanbul'a rezil etmezsem adam değilim.
Sen adam mısın? Çocuk kayıp.
Tugay! Bir dakika, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Sanki numaranı tüm İstanbul'a yaymışık gibi konuşuyor.
Oğlum.
Sakin ol oğlum, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Aptal şerefsizler ya.
Sıkıntı yok oğlum.
Oğlum telefon numarası yayılır mı ya? Şikayet edeceğim hepinizi. Aç kapıyı lan.
Arabaya vurma, arabaya vurma. Bir şey olmaz oğlum, bir şey olmaz ya. Altı üstü numaranı verdik ya.
Ama nereye ya? Ay, telefonu çalıyor.
Aynen aynen. Sen git. Konuş konuş.
Neyse bu videonun bu kadar. Ne kadar eğlendim, ne kadar eğlendim. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.
Sana vurdu mu lan? Yanlaştı mı?
Kafama gözüme vurdu.
Nerene vurdu seni?
Kafama gözüme vurdu.
Dur dur o benim.
Abi telefonum bozuldu.
Telefon telefonum sen niye hep bana vuruyorsun? Niye hep bana yapıyorsun bunu?
Ya misafirim geldi, rezil oldum.
Ercan abi. Ercan abi çocuk kayıp.
Sizde bu şerefsizlik yoktur yani. Bu kadar değilsinizdir yani.
Yaptılar.
Abi çok güzel.
Bir dakika. Bir saniye. Bir dakika çamur var yerde.
Allah belamı.
Tamam kapat ya, bir daha video video çek.
Bir sürü numara var.
Kapat. Kapat. Ben bir daha video video çekmiyorum.